Merhaba, ben e, İbrahim Sakçak Hoca'nın daha önceki hastasının eşi, bugünkü hastasının da annesi. Obezite çağımızın hastalığı. Biz rejimlerle e, bir sonuç alamadık. Yıllarca uğraştık. Benim eşim zayıflayayım derken daha çok kilolar aldı ve yüz altmış bir kiloya ulaştı. Bundan bir yıl önce yüz altmış bir kilodan yüz, şu an yüz on kiloya düştü ve eşim benim yürüyemiyordu, nefes alamıyordu. Ve başka doktorlar benim eşime mide ameliyatı değil, sana bademcik ameliyatı dahi yapmayız. Sen bu ameliyatı kaldıramazsın, biz bu riski göze alamayız dediler. Ama İbrahim Hoca sağ olsun, Erhan Bey'i iyileştirmemiz lazım dedi. İbrahim Hoca'da ayrı bir insan sevgisi görüyorum. Hastaları iyileştirme çabasını görüyorum gerçekten. Ee, ona çok minnettarım bu konuda. Ee, eşimden sağlıklı sonuç aldığımızı oğlum da gördükten sonra e, İbrahim Hoca'ya güvenimiz daha bir arttı. Hiç artık sorgulamadan nasıl bir sonuç alırız, ne yaparız diye düşünmeden direkt gelip oğlum da ona ameliyat olma kararı verdi. Ve bugün de inşallah hayırlısıyla oğlum da ameliyat olacak. Ondan da güzel sonuç alacağımıza inanıyorum. E, düşünen hastaları, bu konuda düşünen hastaları e, hiç düşünmemelerini, e, şişmanlık kadar kötü bir hastalık olmadığını düşünüyorum. Çünkü ben kilolu bir ailede, e, aile bireylerinin arasında yaşadığım için, onların yaşadıkları sorunları gördüğüm için hiç düşünmeden gelip bu ameliyatı olmalarını öneriyorum. Tüm hastalıklarından zaten kendiliğinden kurtuluyor insanlar. İşte diz, dizleri, belleri taşımıyor, e, nefes almaları, tansiyonları, şekerleri, bunların hepsi zaten kendiliğinden düzene giriyor. Hiç kimse korkmasın, gelip bu ameliyatı rahatlıkla olsun diyorum ben.